Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yine sıcak bir açıklama, sıcak bir gelişme. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan vatandaşa, emekliye adım mesajlarını içeren bir videoyla karşınızdayız. Şimdi paylaşacağım Recep Tayyip Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını. Ama öncelikle sizlerden rica ediyorum yayını, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Her zaman olduğu gibi kamuoyu oluşturmaya çalışıyoruz sorunlarımızla ilgili. Emeklilerin, emekçilerin sorunlarına dikkat çekmeye ve siyasetin gündemine taşımaya çalışıyoruz. O yüzden sizler çok önemlisiniz. Lütfen videonun altına yorum yapın. Düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bu da son derece önemli. Şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın adımı dedik. Vatandaşa, emeklilere açıklamasını birazdan paylaşacağım. Ama çok uzun zamandır vatandaştan koptu, halktan koptu eleştirileri vardı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a. Bu konuşmasıyla aslında halktan kopmadığını ifade eden cümleler vardı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşmasında. Şimdi emeklilere bir refah payı gelecek mi gelmeyecek mi? Son günlerde en çok tartışılan konulardan bir tanesi bu gündemde. Çünkü TÜİK enflasyonu açıkladı. Emekli enflasyon oranları Ocak ayı için neredeyse artık aşağı yukarı belli. Dolayısıyla çok düşük kaldığı için emekli maaşları Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan emekliler özellikle bir tabii adım bekliyorlar, bir refah payı bekliyorlar. Seyyanen zam aslında bekliyoruz ama o seyyanen zammın da bir seçim sürecinde geleceği konuşuluyor. Şimdi bir refah payı gelecek mi? Aslında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın grup konuşmasından bunu çıkarabiliriz attığı adımdan dolayı. Şimdi paylaşayım, bir dinleyelim. Ondan sonrasında değerlendirelim sizinle birlikte. Bakın 2026 bütçesinden bahsetti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. İki farklı bölümde paylaşacağım sizle konuşmasını. Önce ilk bölümü bir dinleyelim.
26 yılı bütçesinde, burası önemli, giderlerin 18 trilyon 929 milyar lira, gelirlerin ise 16 trilyon 216 milyar lira olacağını hesaplıyoruz. Deprem nedeniyle yaşanan arızi artış sonrasında bütçe açığını yeniden hükümetlerimiz dönemindeki ortalama seviyeye yaklaştırıyoruz. Sosyal yardım bütçesini 2026 yılında 917 milyar liraya çıkarıyoruz ki bu tutar bütçemizin %4,8'ine denk geliyor. Sosyal konut projelerini desteklemek amacıyla 100 milyar lira kaynak ayırdık.
Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bütçeyle ilgili bu paylaşımı yaparken arkadaşlar vatandaşa ne kadar bütçe ayrıldığından bahsetti. Sosyal konutlardan bahsetti, elektrik, doğalgaz faturaları desteklerinden bahsetti. Ama asıl önemli olan şimdi paylaşacağım videoda vatandaşa attığı adımı siz de görecek misiniz bakalım? Ne düşüneceksiniz bununla ilgili? Dediğim gibi lütfen bizimle paylaşın. Önemli çünkü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan
Merkezi yönetim
çok uzun zamandır Açıkçası vatandaşla ilgili, vatandaşa yönelik hizmet etmeye geldik, hizmet aşkıyla tutuşuyoruz ve hizmet ediyoruz diyor ama bütçeyle ilgili ilk defa böyle bir açıklama yapıyor. Hatta CHP Genel Başkanı Özgür Özel gelip Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde savunsun bu bütçeyi demişti. Şimdi bakın neler söylüyor Erdoğan.
Bütçe kanunu teklifini Gazi Meclisimizin takdirine sunduk. Bütçemiz AK Parti hükümetlerinin hazırladığı 24. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi döneminin ise 8. bütçesi olarak siyasi istikrarımızın ve kurumsal sürekliliğimizin güçlü bir göstergesidir. Bütçe teklifinde her bir vatandaşımızın kalkınma ve büyümenin getirdiği fırsatlardan adil biçimde yararlanmasını temel ilke olarak belirledik.
Bir kere bu cümle çok önemli bir cümle tabii ki. Bütün vatandaşlarımızın bu bütçeden adil bir şekilde yararlanması cümlesi hepimizin beklentisi elbette ki bu yönde. 2026 Türkiye'nin bütçesinden vatandaşın, özellikle de emeklilerin, asgari ücretlilerin, sabit ve dar gelirlilerin adaletli ve hakkaniyetli bir şekilde bu bütçeden payını alması, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bunun mesajını veriyor açıkçası. Bu bütçeden halk da diyor hakkaniyetli bir şekilde payını alacak. Elbette ki halkın en mağdur kitlesi, en büyük sorunu yaşayan kitlesi elbette ki emekliler biliyorsunuz. Çünkü ekonomik kriz başladığından beri ve çok daha öncesinde aslında bütün her şeyin fiyatı güncellenirken, her şeyin rakamı güncellenirken bir tek emekli maaşları güncellenmedi. Dolayısıyla en mağdur kesim ve en büyük kesim aslında, büyük kitle, seçimlerde de en büyük oya sahip olan kitle emekliler, sonrasında asgari ücretliler, çalışanlar en mağdur kesim olarak halkın bu bütçeden en adil şekilde faydalanmasını sağlayacağız demesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bize bir refah payının sinyallerini veriyor gibi görünüyor. Küçük küçük adımlar başladı. Yine diyorum ya, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'nın açıklaması vardı, emeklilerle ilgili çalışmamız var diye. Ocak ayına işte 2 ay kaldı. Mutlaka emeklilerle ilgili açıklamalar gelmeye devam edecek. Küçük küçük işte haberler basına, medyaya sızacak. Refah payı ile ilgili farklı farklı formüller konuşuluyor şimdiden. O formüllerin nasıl bir işte şekle bürüneceğini hep beraber göreceğiz. Ama bir refah payı kesinlikle gündemde yok diyemeyiz. Ve Erdoğan'ın da bu konuşmasından halka bir bütçe ayrılacak. Onu da öngörebiliriz.
Fiziki altyapısının güçlendirilmesi, beşeri sermayenin geliştirilmesi ve üretim kapasitesinin artırılması bu bütçenin temel sütunlarını teşkil ediyor. Bütçemizle makroekonomik ve finansal istikrar programımızla uyumlu bir şekilde deprem hariç harcamaları kontrol altına almayı, kamu açığını düşürmeyi ve dezenflasyon sürecini desteklemeyi planlıyoruz.
Burada tabii tek önemli çelişki açıkçası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dezenflasyon sürecini devam edeceğiz. Bunun için de politikalarımızı uygulamaya devam edeceğiz diyor ama Mehmet Şimşek'in politikalarını da hepimiz çok net bir şekilde biliyoruz. Sıkı para politikası uygulaması, işte talebi azaltması, azaltmaya çalışması, azaltması ve bunun için de en öncelikli olarak emeklilerin maaşlarından kesilmesi, kesilmesi derken işte az maaş verilmesi emeklilere, enflasyonun düşük açıklanması, düşük enflasyon farkları verilmesi ve işte piyasada alışverişin azaltılarak enflasyonun düşürülmesi. Şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan biliyorsunuz Mehmet Şimşek'in bütün politikalarını en başından beri tamamen arkasında duruyor ve ekonominin patronu şu anda gerçekten de Mehmet Şimşek ve hiçbir şekilde hiçbir politikasına, hiçbir kararına bugüne kadar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ne itiraz etti ne de onun üstünde bir şey yaptı. Hatta hepimizi çok şaşırtmıştı emeklilere refah payı vermediği dönemler, bu büyük krizde emeklileri yalnız bırakması Erdoğan'ın ki yaptığı bir şey değildi. Her zaman bir yaklaşım gösterirdi bir şekilde. Seçim olsa da seçim olduğunda daha cömert davranırdı ama seçim olmadığı dönemlerde de aslında küçük küçük refah payları verdiği olmuştu. Ama son 2,5-3 senedir Mehmet Şimşek göreve geldiğinden beri bu yaklaşımları hiç göstermiyor Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Çünkü Mehmet Şimşek'in politikalarını uyguluyor. Şimdi burada açıkladığı hakkaniyetli ve adaletli bir şekilde bütçeden halk payını alacak cümlesi, evet, emeklilere bir refah payı düşünülüyor AK Parti'de. Bunun zaten hani kulisleri de dolaşıyor. Bu bilgiler geliyor. Bunları zaman zaman sizinle paylaşıyoruz. Ama Mehmet Şimşek noktasında ne olacak? Mehmet Şimşek'le Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan emeklilerle ilgili karşı karşıya mı gelecek? Yoksa Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan refah payını vermeyi düşündüğü emeklilerden yine mi vazgeçecek? Bunu çok kısa bir zamanda hep beraber göreceğiz zaten. İşte şunun şurasında kaldı 2 ay, Ocak ayında hepsi netleşmiş olur. Ama bu açıklama en azından küçük de olsa bir adımın atılacağı umudunun minik bir ışığı diyebiliriz arkadaşlar. En azından şimdilik böyle görünüyor. Bakalım önümüzdeki yakın zamanda, yakın süreçte bize ne gösterecek zaman. Videodan çıkmadan önce beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Yine kanalımıza abone olun ve bildirimlerinizi açın. Yorumlarda mutlaka düşüncelerinizi bizimle paylaşın.